Merhaba, ben Tatlı Miniş. Ee, şu an size şeyi tanıtacağım. Minişler tatlı arabayı tanıtacağım. İlk önce minişinden başlayacağım. Evet, başlıyorum. Ben bunun adına Lollipop koydum. Ee, burada krema var, yani saçı krema. Kurdelesi var. Gözleri mavi. Pembe pembe yuvarlak şeyleri var şurada. Bir de kürkü galiba. Evet evet. Kürkü biraz pembe. Evet, kesin pembe. Burnu pembe. Çok tatlı bir şey. Ben bu yüzden ona e, Lollipop adını koymaya karar verdim. Ve şimdi şekerlere geçelim. Şekerler böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şekerimiz var. Ee, ben buna çikolatalı demeyi tercih ediyorum. Şöyle göstereyim. Çikolatalı demeyi tercih ediyorum. Buna böğürtlenli demeyi tercih ediyorum. Buna Amerikan soslu. Buna muzlu. Buna karadutlu. Buna da çilekli demeyi tercih ediyorum. Bu şey, bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi ise arabaya geçelim. Araba şöyle. Ee, şeyleri koymak için, hmm, şekerleri koymak için, adını çıkaramadım da, şekerlerini koymak için bir, iki tane, yani pardon altı tane bölmesi var. Hatta şöyle ben şey yapayım, bir tane Amerikan sosluyu koyayım. Ee, şimdi araba koltuğuna geçelim. Buraya isterseniz minişinizi oturtturabiliyorsunuz. Hatta oturtayım ben şimdi. Öyle oturabiliyor. Lastikleri, yani arabanın lastikleri çok şeker. Üstünde L P S yazıyor. Benim hayran olduğum karakterler. Böyle buraları beyaz, mavi. Oraları söylemeye gerek yok aslında ama neyse. En özel, en önemli özelliğine geldik. İsterseniz burası açılabiliyor şöyle. Hatta Amerikan soslu da deneyelim. Ee, kapalı bir tarafa koyuyorsunuz. Ay pardon, döndürüyorsunuz. Ve bu şuraya geliyor. Bazenleri isabet olamıyor. Başka yerlere de gidebiliyor. Veya şuraya da gidebiliyor. Şöyle göstereyim. Bir de arkadan yatağım gözüktü. Ee, böyle. Bir de herhalde şey, ben Minişler Karlı Ülkesi çekeceğim. Evet, büyük ihtimalle çekeceğim. Bir de eski bir miniş peluş, yani minişlerden bir peluşu göstereceğim. Belki stoklarda vardır, belki stoklarda yoktur, bilmiyorum ama çok tatlı bir miniş. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.